Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Sasuke ile birlikte video çekeceğiz. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum Naruto.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, videoya geçmeden önce lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sasuke ile iki video gelmedi diye herkes arkadaşlar yorumlarda.
Ha.
İşte Sasuke nerede, Sasuke abi nerede? Arkadaşlar Sasuke bot ya. Vallahi bak şimdi vs atacağız, direkt yeneceğim. Şimdi arkadaşlar e, vs atacağız.
Yendin şu an.
Yener dedi, yenersem klanı devredeceksin. Ben dedim sen bana ne vereceksin?
<laughs>
Diyor uçak atacağım. Aldım arkadaşlar şeyi.
Bak şu an U C'm yok ama bak yenersen U C geldiğinde atacağım.
<laughs> Yemin et.
Yemin etmem de atacağım diyorum.
Tamam zaten yenemeyecek arkadaşlar. Hadi gel. Gel. Hadi arkadaşlar geçelim videoya.
Hadi.
Let's go. Evet arkadaşlar. Şimdi girdik maça. M dört oynayacağız ha.
Ee, M dört yok senin. Ha var mı?
Var var.
Tamam. Arkadaşlar ben ben o şeyi vermem.
Ar Heh, söyle. Neyi? Uçağı mı?
Uçağı, uçağı vermem Naruto'ya. Size izleyin görün.
Oğlum aldım bu arada uçağı.
Team match, let's go.
Bak bu arada uçağı da verirsem ya şey vereceğim yani.
Gel lan buraya.
Ne oldu?
The blue team has scored for the first time!
<laughs> Yaklan. Başlıyorum arkadaşlar.
Hayır mı? Sıçtımını ya.
Oy A V M daldık. Dur. Dur da oğlum.
A V M yok.
Aa, yine ağlama.
M dört dedik. M dört dedik.
Ağlama.
A V M etkisi yaparım hadi bakayım.
Oha. Oha. Nasıl lan?
<laughs> Hadi bakayım A V M etkisini arttı. <laughs> Lan var ya oynuyorum ha.
Oğlum bu avans avans.
Ne avansı?
Avans.
<laughs> Bu oradaki avansı. Arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın.
Dead!
Bak başlıyorum.
Ya.
Arkadaşlar aynen lütfen like atıp bir abone de olursanız çok mutlu oluruz.
Eee.
Yelek kask.
Yok.
Reloading!
Ha aldım, tamam geri bıraktım.
Cover me!
Uy nasıl çıktı lan o?
Target down!
Abi ben burada kayanın
Oğlum ses ses
Reloading!
kayan.
kasmayı öğren lan önce.
Cover me!
Senin sesin az geliyor bana.
Reloading!
Hadi lan oradan. Oğlum nereye kaçıyorsun lan?
Seni arıyor.
Beni mi arıyorsun?
Expired!
<laughs> Ya abi.
Beni nerede arıyorsun?
Ya Allah'ım ya.
Cover me!
Aa.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kolay geç. Aa A V M.
Neredesin?
Oğlum yemiyor ki A V M.
Göstermem A V M yok dediysen yok yani.
Naz yani?
Yat aşağı.
Canım birdi ya. Canım birdi oğlum.
Ya.
Bir dakika. Canım bir olmasa alırdım da.
Neredesin?
Sen neredesin? Lan oğlum ya Sasuke, Sasuke.
Hı, ne? Ne?
Ben dedim bu maç pusmayacağım. Sasuke pusuyor ya.
Pusmuyorum ki ben. Senin gibi oynuyorum, pusmuyorum ki.
Dead!
Oo, duvar arkasındaydım.
Reloading!
Uy çok güzel aldım.
Hayır, olmaz böyle bir şey. Video başlattın mı sen ikisinde?
Cover me!
Başlattım.
Hı. Yat aşağı.
Abi abi yüz dört yüz dört.
Ağlama. Hadi bakayım. Arkadaşlar hallediyorum ben bunları. üç sıfır sıkıntı. <laughs>
Nasıl oğlum ya?
Geliyorum vallahi. Dur dur. Hah.
Ne oldu?
Yanlışlıkla kaydım.
Kill!
Abi ne yapıyorum ya?
Reloading!
Oynuyor muyum acaba?
Lan.
Yat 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 yat. Oğlum canım daha full mal mısın? Daha full full.
Full yüz on yedi vurdum.
Full mal mısın ya? Hasar bug olmuş bak.
Enemy down!
Suya sen oynayamalım,
Cover me!
Ne?
çıkacağım ben ha.
Ne?
Suya sen oynayamayalım.
Pusuya ne ne diyorsun oğlum? Pusma o ne? Aa.
Kill!
Ya pusuyor.
Oğlum ne pusmasan? Pusmak ne? Yeniyor mu? O ne ben bilmiyorum.
Killing spree for the blue
Allah'ım
Oy.
team!
çıkacağım yemin ederim ha. Ver lan tabletimi.
Ağlama. Bırak lan.
Ver. E yiyorsa yiyorsa bir gram yiyorsa kendi tabletime geçeceğim.
Bırak lan telefonu.
Kill sayısı da aynı kalsın. Var mısın yok musun? Var mısın yok musun?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Yokum yokum. Ağlama. Ağlama.
Gaza geldim oğlum.
Sasuke. Güzel vur da ben şey ben vurmuş gibi hikayede paylaşırım.
Dur. Bak bir dakika bir dakika bir dakika dur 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 dur.
Durdum.
Bak gelme.
Oğlum dur lan, ne vuruyorsun? Ya şş, ne böyle şerefsizlik yapıyorsun ya, düzgün oynasana.
Yat aşağı yat aşağı yat aşağı.
Arkadaşlar kimseye güvenmeyin ya. Ama sıfır sıkıntı, ben yine alacağım seni.
Clear!
Ya, direkt kile direkt çekerim. Hatta o kadar kolaysın ki Sasuke, bak tabancayla oynayayım mı?
Oyna.
Dur şaka yapayım dur.
Oyna lan yiyorsa.
Cover me! Reloading!
<laughs> İki tane eşya vurdum.
<laughs> Video çıktı bana.
Yo.
Arkadaşlar bir de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Naruto P M.
Çok çok güzel vuruşlar.
Nice shot!
Oy!
Aa! Abi.
Cover me!
Arkadaşlar orayı çok çok mükemmel vuruşlar paylaşıyorum. Unutmazsam burayı oradan bir tane koyacağım.
İyi mi?
Aynen öyle arkadaşlar. Bu nedir la?
<laughs>
Sasuke abi.
Dur.
Sasuke. Sasuke.
Yiyorsa üç kill ver bana.
Sasuke.
Ne?
Ben ona bakıyorum, o bana niye bakmıyor?
Yo ne?
Target down!
Ne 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 ne.
Reloading!
Ay. Tıkı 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 tıkı.
Kill! Cover me!
Harbiden oynamayı bilmiyor Sasuke.
Abi ne yapayım ne yapayım?
Ben tabancayla bile alırım seni bak.
Dur.
Reloading!
İyi oynuyorum da sen pusuyorsun işte, o sıkıntı.
Ne pusması oğlum ya. Fur bak, hatta bak hiçbir yere durmayacağım, direkt koşacağım sana.
Hadi.
Hadi neredesin sen? Gel.
Aa ölmedin mi?
Cover me!
Öldün sandım. Hadi koş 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 hadi.
Oğlum yendim yendim bu arada.
Koş.
Clear!
Ya oğlum koşmuyorsun, ne yapayım?
Oy!
Koşmuyorsun.
Sasuke sana video çıktı ha.
Ee,
Aa meme.
A V M kabul etmem bu arada, haberin var mı?
Lan oğlum. Daha yeni lan Casper mısın ya? Daha yeni şey.
Aha. Abi!
Yat lan aşağı, yat lan aşağı.
Yapışıyor, sıçarım oynadığın oyuna.
Ne pusması, ne pusması A V M.
Git ya.
Ne, ne güzel de vurdum.
Erkek gibi oynasana.
Ne güzel de vurdum.
Yemin ederim saymam bu maçı ha.
Ne güzel de vuruyorum.
Bir git ya.
Ne güzel de vuruyorum.
Yat aşağı, yat aşağı.
Oğlum bir dur, ne ara doğdun ya.
Yat aşağı. Öldürürüm seni.
Hadi hadi yat aşağı Sasuke abi. Lan oğlum dur lan. Dur lan, mal mısın?
Gel lan. Fırlaş
Lan oğlum dur lan.
Fırlaş at, fırlaş.
Yat aşağı, yat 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 yat.
Fırlaş at dedim, fırlaş.
Fırraş atıyorum zaten, sen adam ya.
Bu tarafta neyse kasmaya karışıyorum.
Hangi? Dur dur, yanlışlıkla yelek alacaktım. Ya yelek alacağım diye öldüm ya. Alamayacağım, almayacağım diye.
The blue team is in the lead.
Pusuyorum, sıçarım oynadığın oyuna.
Ne yapacaksın?
Haberin var mı?
Ne yapacaksın?
Sıçarım.
Ha, yaptın şu an. Aa, ama yendim ki Sasuke.
The blue team leads with thirty seconds left.
otuz bir saniyede nasıl üç kill alacaksın?
Ne?
otuz bir saniyede üç kill alamazsın.
Uçağı vermem bu arada. Yo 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 yo.
Ay ne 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 güzel daldım, ne güzel daldım.
Ben vermem uçağı. Ben ayarlarım farklı, ne yapayım ben?
Gram gram da zorlanmadım.
Uy.
<laughs> Yendim ki oğlum, mal mısın? Ben şu an eğlencesi oynuyorum.
Yok.
Hatta baba gel bir. Dur, bu değil.
Blue team victory!
Lan dur, sıkma.
Yok.
Yat aşağı Sasuke, yat aşağı.
Tamam yendim ben.
Ha?
Hadi ver tabletimi.
Ne oğlum, yürü git, çeksen oğlum eline.
Klanda da direkt.
Mal mısın?
Ver lan.
Lan dur.
Yo ben yendim.
Arkadaşlar gördüğünüz nerede hani kanıt?
Hadi yendim ben. Yok yendim ben.
Hani?
Yendim yok. Kanıt burada al işte.
Oğlum mal mısın ya?
<laughs> Videoda da var.
<laughs> Bıraksana telefonu.
Ver lan. Ben yendim işte.
Oğlum bırak lan.
Yok. Lider de benim, git bak klana.
Ne hani? Nerede yendin?
<laughs> Lider de benim arkadaşlar.
Lider. Oğlum <laughs> yürü git lan.
<laughs> Ben yendim. Haksızlık yok. Yo yo yo.
Mal mısın?
Ben yendim.
Lider nasıl?
<laughs>
Sasuke.
Ben yendim işte.
Atarım seni klandan.
Mal mısın? Hadi yaz bakayım. Aa!
Oğlum geri devredeceğim mal.
<laughs> Yo yo. <laughs> Ben yendim. Bak görüyorsunuz arkadaşlar.
Ha.
Haksızlık yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar haksızlık yapıyor işte.
Dur seni de klandan atayım, ver telefonu.
Ben yendim. Haksızlık yapıyor. Gördüğünüz gibi. İşte yani haberiniz olsun.
Hadi yat aşağı Sasuke.
Hayır hayır yapma.
Çıkayım mı?
Yapma yapma yapma.
<laughs> Çıkayım mı?
Oğlum mal yapma yapma. Çekil.
<laughs>
Mal ya. Enerjileri kaybederim var ya.
Buradan da atarım.
Atma. Lan atma.
Özür dile.
Atma. Atma. Atma.
Atayım mı? Uçak atacak mısın?
Atma. At, atacağım.
Atmayan.
Atacağım atacağım.
Oğlum uçak atacaksın da. Para yine cebimden çıkıyor ikimizin.
<laughs>
<laughs> Aynı. Boş ver sen uçak. Ne yapacağız?
Atma bak bu klandan.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar. Şimdi ben öyle abi işte.
<laughs> Ya yürü git.
Bitti gitti. Yok.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bundan uçağımı alacağım.
<laughs> Aldı şu an.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
SASUKE kaydı, kaydı kapa kaydı.
Benim de kanalıma gidebilirsiniz.